O videoyu, o videoyu, o video, o videoyu, o video <laughs> Video diyemiyorum oğlum şu an.
Video. Video de o zaman.
O videoyu
Çok minik oynuyor oğlum.
olsun ama ne? Sen otur tamam, boş ver, yorulma. Apo.
Yok yok, oynama. <laughs>
Hayır, bunun alakası yok. Bunun hiç bununla alakası yok ya. Ve gelişmek için çok sab ve gelişmek için çok ve gelişmek için çok ve gelişmek için çok
Çok çaba sarf ediyoruz.
oğlum diyemiyorsun işte bazen. Gelişmek için çok çaba sarf ediyoruz. İlk olarak adı üstünde kolay katlanabilir bisiklet olması gerekiyor. Olmuyor öyle, hiç gülesim geliyor.
<laughs>
<laughs> Oraya hiç yapma abi, otur. Hiç gülesim geliyor sana bakar. Çünkü biz bu katlanır bisikleti katlayıp koyduğumuz... Apo sen bakma oraya. Çünkü sen sadece dinle beni. Dinlemen yetiyor ama oraya bakma.
Tamam.
Bir diğer özellik ise mıknatıslı olması. Mıknatıs diyemiyorum lan, mı diyor. <laughs> Niye diyemiyorum?
Mıknatıs ya.
Aynen.
Mıknatıs deyip bizim fizik Manezyum, manezyum.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Neyse.
<laughs>
<laughs> Magnezyum diyemiyorduk abi. Manezyum.
Mıknatıs ya.
Işıklarımızı kapatalım.